Kafka'nın Gregor Samsa'sı bugünün öğretmenleri olabilir mi acaba? Her sabah bir böceğe dönüşüp uyanan Gregor Samsa bugün öğretmenlik sisteminin içerisinde nasıl var olurdu? Görünmezleşen, değersizleştirilen öğretmenlik mesleğine gelin Kafkavari bir bakış atalım. Bir sabah uyandığınızda bir böceğe dönüşmüşsünüz. Nasıl hissedersiniz? İşte Gregor Samsa'nın bu hikayesi günümüz öğretmenlerinin öğretmenlik mesleği içerisinde nasıl görünmezsizleştiğini, nasıl değersizleştirildiğini anlatıyor. Samsa ailesi tarafından unutuldu. Bugün de öğretmenler sistem tarafından yalnız bırakılıyor. Kafka bunu yıllar önce yazdı. Fakat bizler bunu hala yaşıyoruz. Peki size sorum şu şekilde. Bu kadar değersizleştirilen, görmezden gelinen öğretmenlik mesleğinin sonunun nasıl bir felakete ulaşacağını hiç düşündünüz mü? Umarım düşünmüşsünüzdür. Hoşça kalın.